Şeyde var çok güzel ya.
Öyle göstersin.
Evet Musa, tebrik ederiz. Net bir galibiyet. Neler söyleyeceksin? Nasıl değerlendireceksin karşılaşmayı?
Öncelikle maça iyi başladığımızı düşünüyorum. Biliyorsunuz Ergene Belediye lig sonuncusu ama olduğumuz ligde inanın lig sonuncusu, ikincisi vesaire fark etmiyor. Gerçekten takımlar bize karşı inanılmaz bir direnç gösteriyor. Bu direnci ilk yarı kırdığımızı düşünüyorum. Golü erken bulduk aslında. Devamını getirmemiz gerekiyordu. Ondan sonra biraz bocaladık ama ikinci yarı ikinci golü bulunca daha çok rahatladık.
Olur.
Sonuçta galip geldik. Bunun için çok mutluyuz. Hedefimize emin adımlarla gidiyoruz. Allah'ın izniyle de şampiyonluğu alacağız. Hiçbir kaygımız veya şüphemiz yok. Burada önemli olan, her zaman söylüyorum ben. Geçen hafta da dile getirdim. Bursaspor için elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz sahada. Sonuna kadar mücadele ediyoruz ve etmeye de devam edeceğiz. Çünkü Bursaspor'un nasıl bir camia olduğunu ben geçmişte oynadım burada. En iyi dönemlerinde oynadım ve çok iyi biliyorum. O yüzden tekrar o güzel günlere, tekrar o çok gülüp çok eğlendiğimiz günlere Allah'ın izniyle emin adımlarla başkanımızla, hocamızla, futbolcu kardeşlerimle, taraftarımızla gideceğimize %100 eminim.
Haftamız var işte.
O yüzden bugün oynayan oynamayan bütün kardeşlerimi, arkadaşlarımı, takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hocamızı, başkanımızı, yönetimimizi, herkesi inşallah bundan sonra galibiyetlerin devamı gelecek ve en kısa zamanda şampiyon olacağız.
Bence yetişir ya.
Teşekkürler Musa.
Ya onlar yani takdiri sonuna kadar hak ediyorlar. Çünkü bizi inanılmaz destekliyorlar gerçekten. Bizim her zaman arkamızda inanılmaz bir itici güçler. Onlara çok çok ama çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizim için çok kıymetliler. Biz de onların en kıymetlisi için sahadayız. O yüzden sonuna kadar yanımızda olsunlar.
Teşekkürler.